Hepinize merhaba arkadaşlar. Halil ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iftar menüsü hazırlayacağız. Bu tarz videoların için gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi geçelim. İlk şimdi sebzeleri yıkayalım. Domatesleri de yıkadık. Şunları böyle şey yapalım. Ya da geç. Geçelim, kaldıracak bıçak var. Nerede? Soyma aleti nerede ya? Soyaç. Kabağı soyalım. Şimdi kabağı soyduk. <clears throat> Şunları çöpe atayım. Garnitür tarzı soğanlar. Şunu da çöpe atayım. Olur öyle vakalar. Zeytinyağı. Birer bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı. Tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekledim.
Başka ne ekleyecektik? Şimdi bunları ekledik. Fırının fişini taktım lan. Aa, unuttum. Fırının fişini takmayı unuttum. Şimdi rrrr diye elektrik çarpıyormuş. Ne rezil olurum ya. Burada mı? Hadi bismillah. Oğlum burası. Şunu takacağım, yapacak bir şey yok. Bir saniye. Girdi mi lan? Hayda. Heh, taktım. Fırın önceden ısınsın. Şunun kafasını kopartayım. Biberin kafası. Kafalarıyla beraber pişmesini ben sevmiyorum. Neyse. Bıçakla değil de elimle koparmayı seviyorum. Bunu aynı şekilde. Ne yapacaktım? Biberleri en son atacağım. Soğanlar geç piştiği için. Biraz çöpleri şöyle... Abicim sen böyle 2 dakika takıl burada. Çöpleri şöyle atayım, toplu bir şekilde atarım. Şimdi soğanları doğrayalım. En son patatesleri eklerim. Şimdi soğanlar. Gözüm yandı ya soğan doğrarken.
Biberle domatesleri en son atacağım. Gözlerim yandı. Şimdi önceden doğradım ve bir saat tuzlu suda, hatta bir değil 2 saat tuzlu suda beklettiğim patateslerimi. Şimdi bunları kurulayacağım havluyla. Havluyla kuruladım iyice. <clears throat> Havluyla kuruduktan sonra bunu yapacağım tek şey soğan tozu ekleyeceğim. Umarım kurumuştur. Bunu makineye atacağım. Burnum kaşınıyor ya. Burnum kaşındı. Soğan alerjim yaptı acaba. Şimdi soğan tozu ekleyeceğim. 1, 2, 2 soğan tozu. Güzel patates oluyor ve kajun baharatı ekleyeceğim pişirirken. Kaşıkta kajun baharatı ekledim. Şimdi eldiven alıp geliyorum. Ben bunu çıplak elde yapamam. Öyle bir takıntılım var. Nerede eldiven? Eldiven aldım. Evet, geldim şimdi. Geldik, patatesleri şimdi şey yapıyoruz. Neydi? Açık zeytinyağı ekleyeyim. Nerede zeytinyağı? Heh. Zeytinyağı. Bir damla kadar yeter. Fazla bile. Biraz şeyli olsun. Baharatlı ve soğan soslu, soğan tozlu baharatı ekledim. <clears throat> Bunlar geç pişeceği için saat kaç? Daha iftara çok var. Geriye ne yapabilirim? Baharatladım patatesleri de şöyle dizeyim. Patates ve türevi sebzeler geç piştiği için biraz erken koyacağım. Çay hazırlarım vesaire, öyle şey yaparım. Yavaş yavaş sıkıştır da tavuk mavuk da girecek araya.
Bak. Patlasana. Ah. Atıyorum fırına. Böyle battığı için. Biber ve domatesleri en son ekleyeceğim. Yarım saat sonra geliyorum. Şimdi burayı toparlayalım. Ne yapalım? Çayı demleyelim. Sen bir dur 2 dakika. Zeytinyağıyla işim bitti. <clears throat> Burayı toplayalım biraz. Çayı demleyelim. Çayı böyle ne kadar saatlerce dinlense, demlenirse o kadar daha çok güzel olur. Aklınıza bulunsun. Ne kadar demlenirse çayın içimi daha güzel oluyor. Bilginiz olsun aklında arkadaşlar. Hay Allah. Bir de tomurcuk ekleyeyim. Oh, çok güzel kokuyor. Şimdi böyle bir koyalım. Çayı da demleyelim. Yanına ne yapsam acaba başka ya? Aklıma gelmiyor. Sebze türleri. Çayım hazır. Biraz demlenecek. Ne kadar demlenirse o kadar daha güzel içim oluyor. Ve bir 5-10 dakika sonra geliyorum. Geliyorum gençler. Evet, şimdi sofram hazır arkadaşlar. Pilavı dün yapmıştım sanki, öyle hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimi yedim. Şimdi çayımı içiyorum. Yemek 10 numara 5 yıldız olmuş. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.